Biraz konuşabilir miyiz?
Meşgulüm baba.
Kızgın mısın bana hala? Yıkımı durdurdum. Senin için yaptım bunu.
Benim için. Bu daha kötü ya baba. Yani o kızlara acıdığın için ya da yaptığının yanlış olduğunu düşündüğün için durdurmadım. Baba vicdan diye bir şey var hayatta biliyor musun? Duydun mu hiç?
Vicdan. Bak sen. Sen daha önce böyle kelimeler kullanmazdın. O kız mı değiştirdi seni böyle?
Bilmiyorum. Yani sadece artık iyi bir adam olmaya çalışıyorum.
Adam olduğunu sanıyorsun ama hala benim paramı yiyorsun.
Baba, senin paranı falan istemiyorum. Hatta istersen şimdi çıkar giderim bu evden hemen.
E, tamam. Tamam oğlum, şaka yaptım. Takılıyorum oğluma. Hı? Alınma hemen. Seni seviyorum oğlum. Hadi. Hadi aşağı gel. Ailecek güzel bir yemek yiyelim. Ha? Ha. Bu sefer masayı dağıtmak yok ama.
Bilmiyorum, bakacağız artık.